Yenge. Yenge. Ne düşünüyorsun? Bana söylemediğin bir şey var biliyorum. Lakshmi'nin geri dönmesini istiyorsun değil mi? Yenge, başımıza ne işler açtığını biliyorsun. O zaman neden? Neden yenge?
Karışma. Lakshmi'den neden bu kadar nefret ettiğini hiç anlamıyorum doğrusu. Olanlarda onun hiçbir suçu yok. Onu suçlama.
İyi ama...
Her şey yolunda gidiyordu. Sonra ne oldu bilmiyorum. Şimdi ise ailemiz darmadağın oldu. O yüzden her şeyi tekrar bir araya getirmeliyim.
Efendim, Peder Bey geldi.
Peki tamam, geliyorum.
Peki.
Yenge, Peder Bey'i sen mi çağırdın? Yoksa Rishi'nin yıldız haritasında bir sorun mu var?
Karışma, sorun yıldız haritasında değil. Sorun... Sorun benim oğlum. İşleri buraya getiren kişi Rishi. Eğer dinleseydi bütün bu sorunlarla uğraşmazdık. Söylediğim gibi aslında ailemizde her şey yolunda gidiyordu. Peder yıldız haritasında Rishi için bir tehlike olduğunu söyledi ama oğlum buna hiç kulak asmadı. Sen söyle. Ne yapabilirdim? Lakshmi de artık burada değil. Ne yapmam gerekiyor? Yapılması gereken neyse onu yapacağım.
A aman tanrım, aman tanrım. Kendimi her seferinde böyle bir şey olmadığına ikna ediyorum. Ama yengem bana yine bunun aksini düşündürecek bir şey söyledi. Umarım Rishi'nin yıldız haritasında bir sorun yoktur. Tek istediğim pederin tören yapıp hemen bu evden gitmesi. Üstelik Rishi'nin hayatındaki en büyük uğursuzluk Lakshmi. Hiçbir ortak yanları yok ama anlamıyorlar. Aslında tek istediğim Rishi ve Malişka'nın bir an önce evlenmeleri.
Bir şey mi oldu Malişka? Bir şey varsa söyle.
Annem yüzünden bana evlenme teklif ettin. Yani sana çok baskı yaptı. Bundan hiç hoşlanmadım. Daha önce ben de sana baskı yapardım çünkü bir türlü güvenemiyordum. Çok endişeliydim ama anne... Ona engel olamadım bile.
Ama yanlış bir şey yapmadı. Onu asla suçlayamam. Lakshmi sayfasını sonsuza kadar kapatmak ve hayatımdan çıkarmak istiyorum. Artık kendi hayatıma devam etmeliyim. Kimseden iyilik falan istemiyorum. Hayatımı kurtardı diye ona sonsuza dek borçlu falan kalamam. Asıl yanlış olan da bu işte. Bunun yolu yok Malişka. Bak hatta Lakshmi'ye para bile teklif ettim. Ama kabul etmeye yanaşmadı bile.
Ne?
Evet.
Sen Lakshmi'ye para mı teklif ettin? Neler söylüyorsun?
Evet, ona bugün para teklif ettim.
Seninle bütün bağlarımı koparıyorum. Bir kez daha seninle olan bağlarımı koparıyorum.
Ne cüretle Rishi Oberoi'ya bunu yapar? Dersini vermeliydin Rishi.
Malişka unut artık.
Neden?
Malişka unut gitsin. Şimdi bunu düşünmeyelim. Zaten bundan böyle asla hayatımda olmayacak. Bak.
İyi ama Rishi sana ve ailene bunu yapmaya nasıl cüret edebilir? Keşke orada olsaydım. Eğer orada olsaydım ona dersini verecektim ben.
Malişka sakin olur musun? Lakshmi'yi bir saniye bile düşünmeye dayanamıyorum. Lütfen. Biz evlendiğimizde onunla yaşadığım her şey geçmişe gömülecek. O zaman huzur içinde hayatım olacak. Lütfen.
Peki. Lakshmi'ye çok yakında evleneceğimizi söyleyecek misin Rishi?
Hayır, ben söylemeyeceğim. Lakshmi'yi görmek isteyeceğimi sanmam. Onunla neden konuşayım? Bana hakaret etti. Önünde bana çok kötü şeyler söyledi. Niye konuşayım? Aslında eskiden Lakshmi için üzülürdüm. Ama artık üzülmüyorum. Yemin ederim Malişka, şu anda burada olsa bile onunla konuşmam. Söylediği şeyler kalbimi çok kırdı. Her neyse, unut gitsin Malişka. Konuşmaya değecek biri değil o. Hadi.
Öyle olsun. Dinle. Buraya evlilik kolyesi ve nişan yüzüğü almaya geldik. Niye annene de haber vermedin?
Haber vereceğim. Anneme her şeyi anlatacağım. Gidelim mi?
Gidelim.
Şu anda en iyi koleksiyon bizde. Şimdi izninizle hemen döneceğim, tamam mı?
Tabii ki.
Lakshmi, hemen evlilik kolyesi kutusunu çıkar.
Tamam, bu kutular mı?
Evet, o kutular. Zaten öyle dedim.
Tamam. Hepsini çıkarayım mı?
Hepsini çıkar ve elini çabuk tut, tamam mı? Bana bakmayı bırak dedim ve hemen kutuları çıkar.
T- tamam. Üzgünüm.
İşte bu yüzden yenilerle çalışmaktan nefret ediyorum.
Ee,
Daha kutuları bile taşıyamıyorsun.
hayır, ben merak etmeyin, onları hemen kaldırırım hanımefendi.
Rupali, buraya gel. Lütfen kutuları getirmesine yardım et.
Tamam. Bütün kutuları aynı anda almazsan sorun çıkmaz. Endişelenme. Mega.
Affedersiniz.
Lakshmi? Lakshmi niye Rishi'nin yanında değil?
Peder Bey, ya Lakshmi'yi bulamasaydık ya da Rishi başta Lakshmi ile evlenmemiş olsaydı. Eminim bu sorunu çözmenin başka bir yolu vardır.
İnsanın kaderi en başından belirlenir. İnsan bir kez doğar ve bir kez ölür. Ama yaşadığımız sürece tehlikeler için tedbir almak mümkündür. Biz görevimizi yapmalıyız.
Ne demek bu?
Eğer biri hastaysa ve siz onu tedavi etmezseniz o insan muhtemelen ölür. Lakshmi, Rishi'nin hayatında büyük şans. Eğer Lakshmi, Rishi'nin yanında olmasaydı onca şeyden asla kurtulamazdı.
Yani Peder Bey, yıldız haritasında böyle bir sorun bulunan herkes Lakshmi gibi birini mi bulmalı? Lakshmi gibi kızlar mı hayatlarını kurtarır?
Evet, bu onların yaşam şansını büyük ölçüde arttırır. Yoksa çok kötü olur.
Peder Bey, ben, ben çok üzgünüm ama yıldız haritasındaki hesaplamalarda bir hata olması mümkün değil mi? Bu konuda yanılıyor olamaz mıyız? Böyle bir şey hiç mi olmaz yani?
Bunu her seferinde gördünüz. Hayatı kaç kere tehlikeye girdi. Bu durumda aynı şeyler yeniden olacak.
Ama bu sefer işler çok farklı görünüyor. Dinle yenge, lütfen artık endişelenme. Peder Bey, yıldız falındaki sorunun Rishi için bir tehdit oluşturduğunu biliyorum ama şu anda her şey normal. Rishi tehlikede değil. Her şey yolunda gidiyor, endişelenmeyin. Bence korkacak hiçbir şey yok.
Bayan Nilam, tören zamanı geldi. Törene başlayalım mı?
Evet Peder Bey, lütfen töreni başlatın. Umarım Rishi'ye bir şey olmaz.
Malişka, bu katta yüzük, bilezik ve evlilik kolyeleri var. En üst kattaysa özel mücevher koleksiyonları. Pekala, yukarı çıkalım mı? Ne oldu? Malişka, ben buradayım. Neye bakıyorsun?
Bir an sanki Lakshmi...
Ne?
E, boş ver. A, beni dinle. Mücevher koleksiyonu en üst kattaydı değil mi?
Evet.
Sen evlilik kolyelerine bakıp benim için birkaç tane ayırabilir misin Rishi? Hadi.
Tamam. Benimle gelmen gerek. Hadi.
Hayır, ben burada kolyelere bakacağım. Böylece vakit kazanmış oluruz. Tamam mı? Lütfen.
Olur.
Affedersiniz hanımefendi. Merhaba, mağazamıza hoş geldiniz efendim. Acaba size nasıl yardım edebiliriz?
Şey ben... Neyse, bir kolye, bir evlilik kolyesi ve nişan yüzüğü arıyorum.
Düğün için mi?
Evet.
Ah, tebrik ederim efendim. Lütfen şöyle buyurun.
Teşekkür ederim.
Benimle gelin lütfen.
Elbette.
Mumbai'nin en özel düğün mücevher koleksiyonu bizde. Beğeneceğinizden eminim. Aa, önce kolye çeşitlerimizden birkaçını göstermek istiyorum. Ondan sonra da yüzük ve evlilik kolyesi modellerine bakarız. Bu arada onları sadece siz mi seçeceksiniz?
Aslında nişanlım üst kattaki modellere bakıyor. Şu anda orada.
Ah, bu harika. Eminim mücevherler koleksiyonuna bakıyordur. Şu anda en güzel ve en yeni koleksiyonu bizde hanımefendi.
Daha doğrusu kolyeyi kendi almak istemişti ama benim beğendiğim olursa hemen alacağım.
Ben beğeneceğinizden kesinlikle eminim. Her şeyi bizden alacağınıza bahse girebilirim.
Göreceğiz.
<laughs> Aa, e, Rupali, Mega'ya söyle kutuları sana versin. Sonra buraya getir, tamam mı?
Tabii.
Hadi şuna bir bakın. Rupali bekle. E, tamam, sen gidip Mega'ya yardım et. Kutuları da yeni kıza verirsin. Söyle onları buraya getirsin, tamam mı? Teşekkür ederim.
Aa, Lakshmi, bu kutular daha bu sabah geldi. Lütfen o kutuları Kalyani'nin tezgahına götürür müsün? Onları bir müşteriye gösterecekmiş. Tamam mı? Bunu ben hallederim.
Bütün kutuları mı?
Evet, hepsini.
Ah, en son tasarımlar burada hanımefendi. Hatta elimde bir tane var, size onu göstereyim.
Burada ne arıyorsun?
Yoksa siz daha önce tanışıyor muydunuz? Lakshmi, bu Malişka Singh Bedi. Ben de ona evlilik kolyesi ve en iyi mücevherlerimizi gösteriyordum. Çünkü kendisi yakında Rishi Oberoi ile evleniyor.
Bir bakın efendim, çok farklı bir modeldir.
Hay hayır, bunu pek beğenmedim.
Peki buna ne dersiniz? Gerçekten çok özel bir tasarımı var.
Bu iyi ama çok basit görünüyor.
Elimizde başka modeller de var. Diğerlerini beğenmezsiniz diye birini ayırayım mı?
Hmm, hayır, bunlardan hiçbirini beğenmedim.
Merhaba efendim, size nasıl yardım edebilirim?
Merhaba.
Aa, aklınızda nasıl bir model olduğunu söyler misiniz? Gerçekten çok çeşidimiz var.
Sorun değil. Aslında şu an ne aradığımı ben de bilmiyorum şey. Ben başka bir yere bakacağım.
Hayır efendim, lütfen bana nasıl bir şey istediğinizi söyleyin. Aradığınız şeyi bulacağımdan eminim, merak etmeyin.
İyisi mi ben Malişka'yı getireyim. Kolyeyi o takacağı için o karar versin.
Sorun değil efendim. Aa, bu arada gelin adayı olarak sizin seçiminizi tercih edeceğinden eminim. Sizden ricam iyice bakın. İstediğiniz kolyeyi mutlaka bulacaksınız. Ondan sonra hanımefendiyi buraya çağırabilirsiniz. Çok mutlu olacak. Sizden sadece beş dakika istiyorum.
Peki.
Peki. Aa, bana aradığınız modelden bahseder misiniz? Ne tür bir kolye istiyorsunuz?
Kolye çok farklı olmalı. Kişiyi çok zengin göstermeli. Aile yadigarı gibi olsun istiyorum. Onu görenler harika göründüğünü söylesin. Aile geleneğini temsil etsin.
Evet tabii. Önce şunlara bir bakın.
Ayrıca kolye alımlı ve çok şık olmalı. Eski moda bir şey istemiyorum. Hem şık hem de modern bir tasarıma sahip olmalı. Gerçeği siz daha iyi bilirsiniz.
Aa,
Ne oldu?
aa, <laughs> yo hayır. Aa, izninizle gidip getireyim. Öyle bir model var efendim.
Evet tabii.
Aa, Manoj.
Peki onun ne istediğini sen anladın mı?
Ne yazık ki aradığı şey şu anda bizde yok. Ona elimizdeki bütün tasarımları göstermeliyiz.
Nasıl yani?
Yani bence ne istediğini bilmiyor ve kafası çok karışık. Bir türlü karar veremiyor. Geleneksel bir set istiyor çünkü hoşuna gidiyor. Ama modern bir modaya uygun olmasını da istiyor.
Kafamı ne kadar karıştırdığının farkında mısın?
Yapma Manoj. Şu anda sana nasıl anlatırım bilmiyorum. Aa, yani aslında istediği... Aa, şuraya bak. Bugün işe yeni başlayan kız.
Hı hı.
Çok geleneksel bir kız. Ama beyefendiyle gelen o kız ise, yani Malişka, tarzı başka. Öyle görünüyor ki beyefendi şu anda Lakshmi'yi mi yoksa Malişka'yı mı istiyor, bir karar veremiyor.
Evet, çok haklısın.
Hmm.
Lakshmi mi yoksa Malişka mı? Affedersin. Dur bir saniye. Eh. Bu kolye geleneksel. Ve bu da modern.
Evet, bu Lakshmi ve bu da Malişka. Bakalım beyefendi ikisi arasında kimi seçecek, ha?
Tamam.
Hadi bunları hemen götürelim. Geciktiğim için çok üzgünüm efendim.
Önemli değil.
Aa, efendim şunlara bakın.
Ne oldu? Neden bana bakıyorsun?
Lakshmi, işinin başına dön. O gözlerini de indir. Çok özür dilerim efendim. Kendisi daha bugün işe başladı ve herhangi bir tecrübesi de yok.
Eğer çalışmayacaksa onu neden işe aldınız? Yani siz hep böyle acemilerle mi çalışırsınız?
Hayır efendim, şirket politikamızda böyle bir şey yok. Paraya ihtiyacı olduğu için işe alındı. Patron hayır yapmayı çok sever. Gerçekten çok özür dilerim. Lakshmi, git kutuları tezgahın üzerine koy.
Ama bence onun gibi tecrübesi olmayan insanları işe almamalısınız.
Affedersiniz. İşteki ilk günüm de zamanla öğrenirim.
Dur bakalım. İlk günün değil mi? Yerinde olsam önce davranışlarımı kontrol etmeyi öğrenirdim. Değil mi Bayan Kalyani?
Evet, haklısınız.
Elbette onu da öğrenirim. Burada her türden insanla uğraşmak zorundayız. Şimdi izninizle işimin başına dönmeliyim. İşimi mahvetmenizi istemiyorum.
Lakshmi, müşteriyle böyle konuşamazsın.
Üzgünüm efendim. Peki onun yaptığına ne demeli? Ne hakla benden davranışlarımı düzeltmemi istersin sen?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.